Merhaba. Bu gözlüğümüz uzak ve yakın ikisi bir arada bir cam. Uzak kısımları üst kısımda, yakın kısımları alt kısımda ve orta kısımları vardır. Uzak, orta, yakın olarak geçerli. İsmi progresif olarak adlandırılır. Bu gözlüğe e, uzak yakın bir, bir arada camı taktık. Ve camımız şöyle. Uzağa bakıldığı zaman uzaktan görüyoruz. Çok rahat bir şekilde araç, bilgisayar, tablet, akıllı tahta bu tip kullanabiliyoruz. Yakın kullandığımız zamanlarda yine kırk santimlik mesafede yakını görebiliyoruz. Orta mesafelerimizde bilgisayarımızda çok rahat bir şekilde bu şekilde görebiliyoruz. Hepsi bir arada olmasına rağmen hiçbir şekilde uzak yakın beraber olduğu belli değil. Ve camımızın güzel bir özelliği, maske kullandığımız dönemlerde de camımızda bu özelliği en az seviyede, şu anda oluyorum. Camımız çok az oluyor ama hemen gidiyor fark ederseniz. İyi günler dilerim.